Neden hala oyun oynuyorsun? Neden bile bile sana keyif vermeyecek, sinirlendirecek, tadını kaçıracak o başlat butonuna basıyorsun? Cevabı aslında basit. Batık maliyet yanılgısı. Bu yanılgı bir şeye ne kadar çok yatırım yaparsak o kadar iyi olacağına inanma eğilimimizdir. Sizce bir oyuna bin saat harcadığınızı kabul edip o emeği çöpe atmak mı daha kolay? Yoksa yüz saat daha harcayıp belki düzelir diye umut etmek mi? Hadi bu videoda neden nefret ettiğimiz oyunları bırakamadığımıza göz atalım. Bölüm bir. Batık maliyet yanılgısı. Bir oyuna harcadığınız yüzlerce saatlik emeği, o nadir skinleri, o zorlu rankı silme korkusudur. Bırakırsanız o yatırımın sıfırlandığını kabul etmek zorunda kalıyorsunuz. O hesabınızı, kostümlerinizi, eğer rekabetçi bir oyunsa zar zor kazandığınız kademeyi silerseniz o saatlerin boşa gittiğini kabul etmek zorunda kaldığınız için o hesaba yaptığınız emeğiniz, duygusal ve zamansal yatırımınız hepsi boşa gidecek. Bu nedenle bırakmamamızın asıl sebebi o oyunun güzel olması değil, bizim o oyuna çok şey katmış olmamızdır. Tabi ek olarak o oynadığınız oyunu bırakıp başka oyunlara başlamaya da üşeniyor olabilirsiniz. Çünkü çok büyük bir zamanınızı zaten kaybettiniz. Bölüm iki. Bağımlılık. Çok nadir bir ödülün peşinden koştuğunuzda beyninizdeki dopamin salgısı sürekli yüksek kalır. Oyun size her zaman ödül vermez. Çoğu zaman kaybettirir, sinirlendirir. Ama nadiren gelen destansı ganimet veya boss'u efsane bir şekilde katletmek size bir anda tüm kayıpları unutturur. O an bütün çabaya değdiğini hissettirir ve bağımlılığı yeniden tetikler. Bu aslında tasarım hilesidir. Tıpkı kumarhanelerin yaptığı gibi oyun sizi ödüllendirir ama tamamen rastgele ve çok az ödüllendirir. Bu sayede o nadir ve ihtişamlı anlar için oynamaya devam edersiniz. Bölüm üç. Yorgunluk ve sosyal çevre. Rekabetçi oyunlarda sorun sadece zaman değil, dinamik rekabettir. Belirli bir beceri seviyesine geldiğinizde ilerlemek zorlaşır. O noktada karşınıza metalar çıkar. İnsanlar sürekli yeni teknikler, taktikler bulur. Siz bu taktikleri öğrenemezseniz geride kalırsınız. Artık oyunu eğlenmek için değil, geride kalmamak için oynamaya başlarsınız. Bu bir gelişim yorgunluğudur. Üstelik arkadaş çevrenizde, sosyal medyada insanlar sevmediğiniz oyunu bitirmeniz için sosyal baskı uygular. Siz de herkes bu oyunu konuşuyor, çok seviyor, acaba ben bir şey mi kaçırıyorum diye düşünüp oyunları başlayıp bitirmeye çalışıyorsunuz. Eğer siz böyle bir şey yapmıyorsanız da bunu yapan bir kitle var. Peki ya bırakmayı nasıl öğreneceğiz? Batık maliyet tuzağına düştünüz. Peki ya bir oyundan ne zaman uzaklaşmamız gerektiğini nasıl anlarız? Kendinize şu soruyu sormanız yeterli. Bu oyunda hala eğleniyor musun? Yoksa sadece o ilk keşif anlarının büyüsünü yeniden yakalamaya mı çalışıyorsun? Bu cevabı verdiğin zaman her şey çözülecek. Sizin batık maliyetiniz nedir? Şu oyunu oynamaktan nefret ediyorum ama hala bırakamıyorum dediğiniz oyun hangisi? Yorumlarda belirtin. Hepsini tek tek okuyacağım. Video eğer hoşuna gittiyse beğenip kanalıma göz atabilirsin. Haftada bir böyle ilginç konular hakkında kısa kısa konuşuyorum. Her gün de iki tane short videosu paylaşıyorum. Onlara da göz atabilirsin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.